Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güvenerek yapabileceğiniz tam ölçülü aşure tarifimle geldim. Burada önemli olan buğday, nohut, fasulye ve şeker. Diğer malzemeler tamamen damak tadınıza kalmış. İstediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. İlk kez yapacaklar bile tereddüt etmeden harika lezzetler çıkarabilir. Birkaç püf noktasına da dikkat ettikten sonra aşurenizin rengi kesinlikle kararmayacaktır. Bir gece önceden ıslattığım buğdaylarımı şimdi akan suyun altında sarı suyu çıkana kadar yıkayacağım. Buğdaylarımızı tenceremize alalım. Üzerine 2 litre su ekleyelim. Suyunu çektikçe içerisine sıcak su ekleyeceğiz. Soğuk su kesinlikle eklemeyin. Buğdayınız, nohutunuz ve fasulyeniz sertleşir. Buğdaylarım kaynarken ben de malzemelerimi kaynatarak suyunu süzüyorum. Böylece siyah suyu çıkmış oluyor. Aşuremizin rengi de kararmıyor. Kayısımız hariç kuru meyvelerimizi bir tencereye alalım. 1 çay bardağı kuş üzümü, 1 çay bardağı sarı üzüm, 1 çay bardağı kuru dut, 1 su bardağı olacak şekilde küçük küçük doğradığım incirlerim var. Üzerine 3-4 parmak geçecek kadar su ekliyorum. 10-15 dakika kaynatacağım. Ayrı ayrı kaynatmanıza hiç gerek yok. Evet, hepsinin pişme süresi farklıdır. O yüzden ayrı ayrı kaynatmayı tercih edenler olabilir. Ama biz meyvelerimizi tamamen pişirmiyoruz zaten. Sadece 15 dakika siyah suyu çıksın diye kaynatıyoruz. Zaten aşurenin içerisinde şekerle birlikte piştiği için meyvelerimiz dağılmıyor. Bu kaynatma işlemini muhakkak yapın ki şu gördüğünüz siyah su aşurenizin içerisine geçmesin. Süzerken soğuk suyun altına tutarsanız diriliğini de yitirmemiş olacak. Meyvelerimi kaynatırken o esnada buğdaylarım da pişiyordu. Yaklaşık 40 dakika kadar pişti. Buğdayımı elime aldığımda ezebiliyorsam pişmiş demektir. Bu aşamadan sonra diğer malzemeleri yavaş yavaş eklemeye başlayacağım. 2 kaşık pirincimi ekliyorum. Pirincin bağlayıcı özelliği olduğu için içerisindeki nişasta aşureye kıvam verecektir. Ardından 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı kuru fasulye, 1 su bardağı fındık, 1 çay bardağı fıstık. Fındık ve fıstığım tuzsuz. Siz de eklediğiniz kuru yemişlerin tuzsuz olmasına dikkat edin. 1 su bardağı küçük küçük doğranmış kuru kayısı. Kayısıyı diğer meyvelerle kaynatmadım. Buğdayımızla birlikte kaynadığında aşuremize hoş bir renk veriyor. Herhangi bir karartma işlemi de yapmadığı için bu aşamada koymayı tercih ediyorum. Aroma vermek için hoşuma giden meyveleri kullandım. Kabuklarını soyup küçük küçük doğradığım 1 adet elma, yarım portakalın kabuğu.
Ekleyip karıştıralım. Orta ateşte 30 dakika kaynamaya bırakıyorum. Suyunu çektikçe de sıcak su eklemeyi unutmayın. Buğday, nohut, kuru fasulye soğuk su ilave edilirse sertleşir. O yüzden suyunu çektikçe sıcak su ilave edin. 25-30 dakika bu şekilde kaynattım. Şimdi kaynatıp süzdüğüm diğer kuru meyvelerimizi ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. 10 dakika kaynayacak. Birbiriyle özdeşleşsin. 10 dakika kaynadı. Suyunu çektikçe su ilave ettim. 2 bardak şekerim var. Şekeri ilave ettikten sonra kısık ateşe alıyorum. Şekerimden sonra da bir kabuk tarçın ilave ediyorum. Aşuremin aromasını aslında ben elma ve portakal kabuklarıyla vermiştim. Ama tarçını da elmayı ve portakala çok yakıştırıyorum. Sizler dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Aşurenizin renginin kararmaması için incire, tarçına ve cevize dikkat edin. İnciri kesinlikle kaynatın ve siyah suyunu süzün. Bütün meyvelerin sonunda ekleyin. Toz tarçın kullanmayın, yerine kabuk tarçın kullanın. İçine de kesinlikle ceviz atmayın. Ceviz siyahlaştırıyor ve çözümü de yok. Ben cevizi süslemelerinde kullanmayı tercih ediyorum. Şekerle birlikte kaynadıkça suyunu çekecek. Unutmayın, suyunu çektikçe sıcak suyunu ekleyin. Kabuk tarçınınız açıldığı zaman içerisinden alabilirsiniz. Bana göre bu kıvam yeterli. Durdukça da koyulaşacak. Katı kıvamlı mı, sulu kıvamlı mı seviyorsunuz? Ona göre son eklediğiniz suyu ayarlayın. Biraz ılındıktan sonra servis kaselerimi alacağım. Üzerleri kabuk tutmaya başladıktan sonra da süsleyeceğim. Şimdiden niyetiniz kabul olsun inşallah. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen.